Geçici mevsimlik işçilerle ilgili bahsettim. Maalesef yapılan düzenleme, biz o düzenlemede bypass edildiğimiz için, düzenlemenin hiçbir sürecinde yer almadığımız için bizim taleplerimizi karşılayan bir düzenleme olmadı. Evet, 12 ay mevsimlik işçilere çalışma hakkı verildi fakat idarenin yetkisine bırakıldı. Örneğin Çaykur'da ÇAYKUR Genel Müdürü ve Bakanlık 12 ay çalışıp çalışmamaya karar veriyor. Ve şeker fabrikalarında Genel Müdürlük, ne bileyim işte Orman Genel Müdürlüğü'nde Orman Genel Müdürlüğü. Evet, Orman Genel Müdürlüğü'nde ihtiyaç zaten vardı. Arkadaşlarımız 12 ay çalışacak bir düzenlemeye kavuştular ama ÇAYKUR Genel Müdürlüğü'nde her ne kadar 12 ay çalıştırılabilir dense de biz 6 aydan fazla çalışamıyoruz, çalıştırılamıyoruz. İşverenle görüştüğümüz zaman da yasal engel olmadığı için bu konuda da bir düzenlemeye ihtiyaç hissetmiyorlar. Dolayısıyla ÇAYKUR işçileri haklı olarak bir yasal düzenleme yapılıyor. 12 ay çalışma hakkı getiriliyor. Ama Çaykur'da bu arkadaşlar için bu imkan verilmiyor. Haklı olarak hem bizi hem de ilgili bakanlığı arkadaşlar eleştiriyorlar. Biz tabii ki çalışmadan maaş almak isteyen bir yapı değiliz. Ama Çaykur'da arkadaşlarımızın çalışma şartlarını, var olan mevsimlik işçilerin kadroya alınması konusunda pek çok önerimiz var. Bunların şu ana kadar kabul edilmediğini görüyoruz. Bu önerilerimiz dikkate alınarak Çaykur'da çalışan arkadaşlarımızın da eğer 12 ay çalıştırılamıyorsa, ki kampanya dönemi belli, en azından bu arkadaşlarımızın sigortalarının devam ettirebileceği bir modele ihtiyacımız var. Arkadaşlarımızın hizmet akitleri askıda olduğu için 6 aylık mevsimlik dışında başka bir kurumda da çalışamıyor. Çalıştıkları zaman hizmet akitleri iptal ediliyor, feshediliyor. Çünkü düzenleme böyle. Peki başka bir kurumda çalışamıyor. En azından işten ayrıldıkları zaman bu arkadaşlarımıza işsizlik ödeneğinden bir ödenek verilebilir mi? Orada da engel var. Çünkü hizmet akitleri devam ediyor. Devam ettiği için işsizlik ödeneğinden de yararlanamıyor. Peki bu arkadaşımız 7200 günü nasıl tamamlayacak? Bu 50-60 yıl çalışmak zorunluluğu getirilir ki bunların hiçbirisi emekli olamaz. O zaman biz istiyoruz ki eğer çalıştırılmayacaksa bari bu arkadaşlarımızın emeklilik sistemini sürdürebileceği bir modele ihtiyaç. Örneğin bir işsizlik ödeneğinin tarafıyız. İşsizlik ödeneğine, sigortaya biz de prim yatırıyoruz. İşsizlik ödeneğinden acaba kamuda çalışan geçici mevsimlik işçilerimiz 12 ay çalışmayanların o aradaki farkının primini sosyal güvenlik sisteminden değil ama işsizlik ödeneğinden verilebilir mi? Veya başka bir model geliştirilebilir mi? Bu konudaki talebimizi